Üçünüz de bugün öldünüz. Nasıl öldüğünüzü sırayla anlatın bakalım.
Karımın beni aldattığından şüpheleniyordum. O yüzden eve erken geldim. Karım evde yalnızdı. Balkona çıktığımda bu adamı balkon demirinden sarkarken gördüm. Karımın sevgilisi olan bu adama öfkeyle vurmaya başladım. Bir süre direndi ama sonra aşağı düştü. Düşerken ağaç dallarına çarptığından ölmedi. Ben de içeriden mini buzdolabını kaptığım gibi balkondan adamın üstüne attım. Tam o anda kalp krizi geçirerek öldüm. İşte şimdi buradayım. Senin hikayen ne?
Ben bu adamın üst katında oturuyorum. Anteni tamir ederken kayıp aşağıya düştüm. Neyse ki balkon demirine tutundum. Tam kurtuldum diye sevinirken bu ruh hastası gelip bana vurmaya başladı. Daha fazla dayanamadım, aşağı düştüm. Ağaç dalları sayesinde bir kez daha kurtulmuşken bu hayvan üstüme buzdolabını attı. Suçsuz yere şimdi buradayım.
Senin hikayen ne? Sevgilimin evindeyken kocası geldi, ben de buzdolabına saklandım.